Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kıvırcık marolla sebzelerle Akdeniz salatası yapıyoruz. İyi seyirler. Kıvırcık marullarımızı yıkadık, güzelce doğruyoruz. Servis tabağımıza boşaltıyoruz. Maydanozumuzu doğruyoruz. Bir miktar taze nane doğruyoruz. Marulumuzun üzerine nane ile maydanozu ilave ediyoruz. 2 adet domates doğrayacağız. Domateslerimizi de yeşilliğimizin üzerine döküyoruz. Bir adet havuç rendeliyoruz. Havucumuzu da salatanın kenarına dizeceğiz. Yanına olmazsa olmazlardan kırmızı lahana turşusu. Bir adet salatalık doğrayacağız. Salatalıklarımızı kenara koyuyoruz. Kenara alıyoruz. Kırmızı turp doğruyoruz ince. Turbumuzu da servis yapıyoruz. 3 adet büyük sarımsağım var. Bunları da küçük küçük doğruyorum. Üzerine bir adet limonu ikiye kesiyorum. Kaseye limonumu sıkıyorum.
Sıkmış olduğum limonun suyuna bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum. Bir kaşıkla tuzumu, limon suyumu, zeytinyağımı karıştırdım. Şimdi salatama dökeceğim. Şimdi sosumuzu salatamızla buluşturuyoruz. Üstüne komple gezdiriyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Ve salatamızın olmazsa olmazlarından nar ekşisi üzerine gezdiriyoruz. Harika bir salatamız oldu. Bugün çok güzel bir marul salatası yaptık. Akdeniz usulü. Sebzeleri bol. Turp, salatalık, domates, kıvırcık marul, havuç, kırmızı lahana turşusu, nane maydanoz eşliğinde zeytinyağlı ve sarımsaklı. Üzerine de en son olmazsa olmazlardan nar ekşisi. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.